Merhaba Cinspatiler ailesi, Patili dostlarımızın harika dünyasına hoş geldiniz. Şu an bu videoda bizimle birlikteyseniz siz de pati seversiniz demektir. Ve bu kanalda doğru yerdesiniz. Keyifli izlemeler diliyoruz. O zaman hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi kalıplarımız önümüzde. Bugün bu kalıplarla patili dostlarımız için bir külot yapacağız. Ön kalıbımız, yani arka kalıbımız ve ön kalıbımız bu şekilde olacak. Gördüğünüz gibi şöyle. Buralardan bu gördüğünüz açıklıktan kuyruk çıkacak. Kalıplarımızın hemen ölçülerini verelim. Üst kalıbımız 35 santim genişliğinde ve kuyruk aralığına kadar olan kısım 14 santim. Bu bacak arası genişliği 6 santim. Yine ön tarafta da 6 santim. Ve ön kısımdaki genişliğimiz 13 santim. Ara genişliğimiz 14 santim. Bacak araları, bacak genişliklerini zaten söylemiştim. Bu şekilde kalıplarımız hazır. Hemen malzemelerimizi de söyleyelim. Malzemelerimiz nelerdir? Ben bu videoda penye kumaş kullanmayı düşünüyorum. Lastik kullanmayı düşünüyorum. Ya da lastikli şu şekilde fırfırlarımız var. Bakın. Bu şekilde lastikli fırfırlar. Kenarlarında küçük fırfırları olan bir lastik. Kumaşınıza uygun renklerde fırfırınız varsa, yani lastiğiniz varsa bu şekilde bunları kullanabilirsiniz. Ekstra olarak da bel kısmı için ribana ya da lastik kullanacağız. Bu şekilde kalıplarımızdan bahsettik. Malzemelerimizi saydık. O zaman çok fazla vakit kaybetmeden hemen yapım aşamalarına geçelim. Buyurun. Üst kumaşımız bu şekilde desenli bir penye kumaş. Kumaşlarımızı kestik. Yine iç kumaş olarak da şu şekilde bir penye kumaş kullanacağım. Yine aynı şekilde. Bakın. Bu şekilde iç ve dış kumaşımız, üst kumaşımız var. Şimdi öncelikle yapacağımız işlem nedir? Buraları şu şekilde bacak üstlerinden, yani buralardan birleştireceğiz. Tekrar ediyorum. Bu iki kumaşımızı tam şu kısımlardan birleştireceğiz. Şuralardan. Yine aynı şekilde iç kumaşımızda da bu işlemi yapacağız. Bu kısımları birleştireceğiz. Daha sonra birleştirdiğimiz bu iki kumaşın, yani şu şekle geldiğinde kumaşlarımız, hemen gösteriyorum.
Şuraları diktik ve bütünlük sağlandı. Yine aynı şekilde üst kumaşımızda da aynı şeyi yaptık. İki kumaşımızı üst üste koyup, yani şu şekilde bakın, alt kumaşımız burada. Üst kumaşımızı da ön yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste koyup ve şuradaki aralığı görüyoruz değil mi? Kuyruğun, yani patili dostumuzun kuyruğunun çıkacağı kısım. Şurayı dikiyoruz. Hemen ben bu söylediğim işlemleri yapıyorum ve sonrasında buradan devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şu kısmı diktik ve bu aralıktan ön yüzlerini çevirdik. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi yapacağımız işlem şu. Bakın, bacak oyuklarını birleştireceğiz. İki kumaşımızın alt ve üst kumaşımızın bacak oyuklarını birleştireceğiz. Fakat ben birleştirirken araya şu şekilde fırfırlı lastiğimden dikeceğim. Yani şurada çok böyle lastiği çok çekmeden, yani burayı çok büzmeden lastikli fırfırımı buraya dikeceğim. Bu iki kısmı birleştirdikten sonra şurası, şurası, burası, şu kısım, şu kısım ve bel kısmı dikilmemiş olacak. Sonrasında buradan devam edelim. Çok fazla kafa karışmasın. Kafanız çok fazla karışmadan ilerleyelim. Öncelikle şu bacak oyuklarını araya fırfırlı lastik koyup dikiyoruz ve sonrasında buradan devam ediyoruz. Bu kısımları dikmiştik. Bakın. Şu kısımları lastik koyarak diktik. Şu anda bu şekilde oldu. Bakın gösterdiğim yer. Ve şuralar açık. Bakın. Bel kısımları açık. Şimdi yapacağımız işlem, bakın bu diktiğimiz yerin dikişleri birbirine denk gelecek şekilde ön yüzlere birbirine bakacak şekilde koyuyoruz. Ve burayı birleştiriyoruz. Şu kısmı birleştiriyoruz. Burada yaptığımız gibi bakın. Ve böyle bu şekilde bacak ortaya çıkmış oluyor. Bakın. Buraya lastikli şekilde lastikli fırfırımızı diktik. Araya koyarak burayı birleştirdik. Sonrasında bakın ayak oyuğumuzun bitişinde kumaşlarımız açık. Yine aynı şekilde burada da açık. Bakın. Ve ne yapıyoruz? Bu dikişlerin bittiği yerden kumaşlarımızın ön yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste getiriyoruz. Bakın aynı kumaşlar birbirine denk gelecek. Aynı kumaşlar birbirine denk gelecek. Sadece bu kısmı dikiyoruz. Yine karşı tarafı da aynı şekilde dikiyoruz. Örnek olması açısından ben diktim. Bakın bu şekilde birleştirdik ve çevirdiğinizde bakın ayak oyuğumuz ortaya çıkmış oluyor. Burası zaten kuyruk oyuğumuz, kuyruk boşluğumuz. Ve bu kısımda birleştiğinde yine burada da bir ayak oyuğumuz ortaya çıkacak. Şöyle göstereyim ben. Bakın bu aralıkları diktik ve iki bacağımız da ortaya çıktı. Bakın şu kısımlar bacak. Şöyle göstereyim içten. Bakın bu kısımlar bacak oyuklarımız ve şurası da kuyruk oyuğumuz. Bu şekilde. Burada şunu da yapabilirsiniz. Bu kuyruk oyuğu kısmına yine bu şekilde buradaki fırfırlardan, eğer fırfır diktiyseniz bu fırfırlardan dikebilirsiniz. Şimdi sonrasında ne yaptık hemen söyleyelim. Bakın sadece bu bel kısmı iki kumaşımız ayrı biçimde duruyor. Ben buraya hemen üst kumaşımıza bir ribana diktim. Siz de ribana dikip bu şekilde getirebilirsiniz. Sonrasında bakın bu dikişler birbiri üzerine gelecek. Ribana arada kalacak. Bunu nasıl yapacağız? Üst kumaşımız ve alt kumaşımızın ön yüzleri birbirine gelmesi, birbirine bakıyor olması lazım. Bunu dikebilmemiz için. Şu şekilde bakın. İki dikiş üst üste burada duruyor değil mi? Bakın. Dikişlerimizi aynı şekilde ters çeviriyoruz. Ve bakın ribana araya girdi. İki kumaşımızın da ön yüzü birbirine bakıyor ve ribana arada kaldı. Bu şekilde kumaşlarımızı böyle üst üste getirerek ve bu şekilde birleştiriyoruz. Dikmeye devam edebilirsiniz ve bir boşluk bırakıp oradan çevirebilirsiniz. Ve sonrasında da patili dostlarımız için yaptığımız kilot bitmiş olacak. Bu şekilde. Şimdi ben bu bel kısmını da birleştiriyorum ve patili dostlarımız için hazırladığımız kilotumuzun son haliyle karşınızda olacağız. Bir yere ayrılmayın. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz ve tüm hızımızla devam ediyoruz. Patili dostlarımız için yaptığımız kilotumuz bitti. Bu şekilde bir iç çamaşırı yapmış olduk. Bakın. Dikişlerimiz bütünüyle içeride gizli. Belinde ribanımız var. Kumaşımız zaten esnek bir kumaş. Buna rağmen bacak oyuklarını çok sıkmadan Lastikli güpürler yaptık. Bunu farklılaştırabilirsiniz. Tamamıyla fırfırlardan oluşan, güpürlerden oluşan bir külotla yapabilirsiniz. Bunu bir tişörtle giydirdiğinizde ya da bu penye kumaştan, aynı kumaştan bir tişört yapıp bunu birlikte giydirebilirim ve çok sırıtmaz. Siz de kendi fikirlerinizi, kendi kombinlerinizi patili dostlarınız için hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz hemen mankenimizin üzerinde de görelim. Mankenimiz tabi birazcık küçük boy bir manken olduğu için bakın bu şekilde oldu. Bacak oyuklarımız buralarda. Belimiz lastikli zaten. Ve kuyruk boşluğumuz bu şekilde burada. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için, bizler için, en çok da patili dostlarım için yararlı bir video olmuştur. Ve bugünlük de bu kadar. Cinspatiler ailesi sizlerle birlikte zaman geçirmek bize büyük bir mutluluk veriyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz ve umarız bu içerik size ilham vermiş ve bilgi kazandırmıştır diyoruz. Bu kanalın gerçek yıldızları tabii ki sizlersiniz. Beğeni ve yorumlarınızla bize güç veriyorsunuz. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın lütfen. Aramıza yeni katıldıysanız hoş geldiniz diyoruz tekrar. Daha fazla video paylaşımı ve patili dostlarımıza dair daha fazla bilgi edinmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda tekrar bir araya gelme umuduyla unutmayın. Patili dostlarımıza dikkat etmek, sevgiyle beslemek ve onlarla daha fazla vakit geçirmek her zaman en büyük önceliğimiz. Her birinize, hepinize teşekkür ederiz ve harika bir gün geçirmenizi dileriz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve en önemlisi patili kalın. Görüşmek üzere. Bye bye.